Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir kitap inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu değişik bir kitap. E, kitaba geçmeden önce kısa bir duyurum var arkadaşlar. E, duyuruma geçeyim isterseniz hemen. E, şimdi şöyle iki üç gündür e, video koyamıyorum kanalıma. O yüzden kusura bakmayın. Akşam bir tane koydum. İkinciyi koyuyordum da tam elektrikler gitti. Video yüzde doksan seksenlerdeydi. Gitti. E, neyse. Onu da bu akşam koymaya çalışacağım arkadaşlar. E, bu akşam e, bu kanalda üç video atacağım arkadaşlar. Blog kanalındakiler zaten full kaynadı neredeyse. Bir video kaldı. E, onun videosunu da yarın falan koyarım arkadaşlar. E, arkadaki bu süsler <laughs> ne derseniz arkadaşlar. Bunlar e, ne olduğunu blog kanalıma, para düştü abi. Neyse, blog kanalıma paylaşacağım arkadaşlar video olarak. Onu da bugün ya da yarın bekleyin. Yarın kesin gelir de yarına kadar. Bugün gelirse iyi. Neyse, kitabımıza geçelim arkadaşlar. Kitabımızın adı Bin Macera Dünyası. Jen Sucu Muhaç okuyamadım. Ha bu arada arkadaşlar e, öbürünün sesleri biraz cici aldı. O yüzden hafiften sinirliyim. Biraz sesim gür çıkabilir. Veya da az da gelebilir, bilmiyorum video. Neyse, e, Jen S C Schumacher diye bir adam. Büyücünün efsanesi. Yakamoz yayıncılıktan diyor. Ee, okuyayım isterseniz kitabın biraz arkasında diyor ki bu tatlı baş kahraman sensin. Hoş geldin macera perest. Sağanak nehirler ve labirentler, antik kentlerin büyüsü, ormanların fantastik dünyası, Monrovia'ya hoş geldin. Bu vahşi ve tuhaf bir dünya diyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, kitap şöyle bir şey. E, resimde Dracula'yı görüyorsunuz. Tam o sayfa. Şurada sayılar var, görebiliyorsunuz. Şurada da var da aslında. Neyse, e, şimdi şöyle bir kitap okunuyor. He, dur ona geçmedim. Şurada haritamız var. Şurada diyor ki macera tablosu diyor. Sahip olduğun kişisel eşya. Ya bu bir oyun gibi aslında ya. Diyor ki sahip olduğun kişisel eşyalar. Sırt çantası, hançer, baston. Diyor ki önemli notlar için boş bir yer bırakmışlar. Sonra diyor ki yetenekler. Tırmanma, hayvanların dilini anlama, her türlü yazılı metni anlama, gizlenme, sezgi. Bunlardan birini seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar şeyinizde işe yarıyor oyunda. Ee, sonra e, buraya geçiyoruz. Neyse. Ee, böyle şeyler burada özellikleri falan anlatıyor en başta arkadaşlar. Sonra işte hikaye başlıyor. Sonra diyor ki e, de, mesela hikaye başladı ya, devam birde diyor. Burada bir var. Bir okuyorsun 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 okuyorsun. Diyor ki sonra hem diyor ki e, sağlamak ister iç çekerek kuzeninin güç toplamasını sağlamak istercesine onunla hemfikir olacaksan devamı seksen dört yazan e, yazı parçasında. Ya da kuzeninin molayı başka bir zamanı, yani gerçekten ihtiyaç duyacağı bir zamana vermesi için onu ikna etmeye çalışacaksan on yediye git diyor. Yani böyle ke- kararlar kendi veriyorsun. üç tane asa parçamız var arkadaşlar. İsterseniz bir şey vereyim kitabı olanlar. Neredeydi?
Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Bre BRK ing kollarında. Şöyle bir okumuşlar, okuyanlar varsa biri BRK ing kollarında. Diğeri Bror dağlarında arkadaşlar. Ee, biri de Entom yaylalarında. Evet, Entom yaylalarında değil mi? Hı, Entom yaylalarında. İşte öyle üç yeri de söyledik arkadaşlar. Yani kitap kendi kararlarına bağlı. Çok hoş bir kitap. Ben çok sevdim. Tabii hiç bitiremesem de kitabı. Yani şöyle üç tane asa parçası var dünyayı kurtarmak için. Onları bulmaya çalışıyorsun. Tabii ben bir, anca birini bulabildim de. Yani yerlerini biliyorum. Gittim. Ya oradan sağa dönemem şimdi ya da hikaye hızla. Yani bitmiştir. Canavarlar saldırmıştır. Neyse. Çok da şey vermeyeyim. Ee, işte böyle arkadaşlar. Bu kitabımızın da sonuna geldik. Ve yeniden diyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Video paylaşamadığım için. Ee, işte öyle arkadaşlar. Neyse. Videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bugünlerde pet bardak kullanmıyorum. Neden, neden, neden? Çünkü pet bardakları bulamadım. <laughs> O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bye bye. Bye bye.